Nikola Tesla.
Sırp Amerikalı mucit, elektrik ve makine mühendisi, fütürist.
Bir kişinin Tanrı dediği şeye bir başkası fizik kuralı diyebilir.
Bu söz genellikle Nikola Tesla'ya atfedilir. O, zekasıyla çağının çok ötesindeydi. Ama para yönetiminde asla başarılı olamadı. Borçları yüzünden sık sık otel değiştirdi. yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte New York'ta kaldığı bir otel odasında kalp yetmezliğinden hayatını kaybetti. Ölmeden önce Teleforce adını verdiği gizemli bir silah projesi üzerinde çalışıyordu. Bu nedenle ölümünden sonra F B I eşyalarına el koydu. Ulusal Savunma Araştırma Komitesi, Tesla'nın son çalışmalarının uygulanabilirliğini şüpheli buldu. Ama kim bilir? Tanrı dediğimiz bazı şeyler sadece henüz çözülememiş fizik kurallarıdır.